bin beş yüz yirmi yılı Osmanlı İmparatorluğu'nun tahtına henüz yirmi altı yaşında genç bir hükümdar çıkmıştı. Kanuni Sultan Süleyman. Bazıları onu sadece uysal, nazik bir şehzade sanıyordu. Ama Avrupa'nın henüz bilmediği bir gerçek vardı. Bu genç hükümdar, tarihin en büyük imparatorluklarından birini yönetecek. Ordulara hükmedecek, kanunları yazacak ve adını muhteşem sıfatıyla sonsuza kadar yaşatacaktı. Süleyman tahta çıkar çıkmaz gözler Avrupa'ya yöneldi. O dönemde Avrupa bir satranç tahtası gibiydi. Habsburglar, Fransa, Papalık ve Macaristan hepsi güç dengesi peşindeydi ve hepsi Osmanlı'nın yükselişinden korkuyordu. Özellikle de Macar Krallığı, Macaristan, Osmanlı ile Hristiyan dünyası arasında bir kalkan gibiydi. Ama içinde birlik yoktu. Asiller kendi çıkarları için kavga ederken halk ağır vergiler altında eziliyordu. Genç ve tecrübesiz Kral ikinci Laoş ise bu büyük fırtınanın ortasında yapayalnızdı. Osmanlı'nın yükselişini durdurmak için Avrupa'nın gözü bu krallıktaydı. Ama Kanuni beklemedi. Bu kalkanı kırmanın vakti geldi. Kanuni'nin gözünde hedef artık açıktı. Macaristan'ın kalbindeki Mohaç Ovası. Büyük yürüyüş başlıyor. Kanuni, tarihin gördüğü en disiplinli ordularından birini sefere çıkardı. Yeniçeriler önde, sipahiler arkada. Tuna'nın kıyılarında toplar, mühimmatlar bir gövde gösterisi gibi ilerliyordu. Aylar süren yürüyüş. Nehirler köprülerle aşıldı, dağlar geçildi, şehirler fethedildi. Osmanlı ordusu adım adım Avrupa'nın içlerine doğru ilerliyordu. Ve nihayet tarih yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altıyı gösterdiğinde Osmanlı ordusu Mohaç Ovası'na ulaştı. Düz, geniş, savaşa tam uygun bir meydan, Macar ordusu da oradaydı. Ve sayıları da küçümsenecek gibi değildi. Ağır zırhlı şövalyeler Avrupa'nın en güçlü süvarileri. Kral ikinci Laoş'un tek umudu ilk darbede Osmanlı'yı ezmekti. İki saat süren fırtına. Savaş ezanla birlikte başladı. Macarlar büyük bir öfke ve özgüvenle hücuma kalktı. Demir, zırhların güneşte parladığı, atların tozu dumana kattığı bir an. Ama Kanuni'nin beklediği tam da buydu. Osmanlı merkez kuvvetleri bilinçli olarak geri çekildi. "Geri çekiliyorlar!" diye bağırdı Macar komutan, sevinçle. Zafer sarhoşluğu daha savaşın ortasında gözlerini kör etmişti. Fakat bir anda Osmanlı'nın her iki kanadı kapandı. Macar ordusu dev bir tuzağın tam ortasına itilmişti. Topçu birlikleri ateşe başladı. Gülleler ağır zırhlı şövalyeleri darmadağın etti. Sipahiler son darbeyi vurmak için yıldırım gibi saldırıya geçti. Macar ordusu dağılıyordu. Kral ikinci Laoş panik içinde geri çekilirken atıyla bataklığa saplandı. Ve o an tarih oracıkta değişti. Savaş sadece iki saat sürmüştü. Ama sonuç yüzyıllar sürecek bir değişimin başlangıcıydı.
Zaferin sonrası Kanuni Sultan Süleyman savaş meydanına yürüdüğünde rüzgarın taşıdığı sessizlik hakimdi. Az önce haykırışlarla dolu olan ova şimdi tarihin en keskin gerçeğini fısıldıyordu. Mohaç sadece bir muharebe değil, bir dönüm noktasıydı. Bu zaferle Osmanlı ordusu Avrupa'nın kalbine kapı açtı. Budin ele geçirildi, Habsburglarla dev rekabet başladı. Avrupa siyasetinin dengesi tamamen değişti. Avrupalılar bugünden sonra Osmanlı'yı yalnızca bir güç değil, bir tehdit olarak gördü. Ve Mohaç'ın adı dillerine şu sözle kazındı. Mohaç'ın intikamı üç yüz yıl sonra alındı. Kanuni Sultan Süleyman'ın mirası Mohaç Zaferi, Kanuni'nin askeri zekasını dünyaya duyurdu. Adı Muhteşem Süleyman olarak anılmaya işte burada başladı. Sadece bir hükümdar değil, bir komutan, bir devlet adamı, bir dünya lideriydi. İşte Mohaç Meydan Muharebesi, onun ihtişamını tarihe kazıyan en parlak zaferlerden biri olarak hafızalara kazındı. Tarihi değiştirmek bazen yüzyıllar sürer. Bazense sadece iki saat.